I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. Cocaine on the table, liquor porn, don't give a damn. Dude, your girlfriend is a groupie, she just tryna get in.
Merhaba dostlar. Öncelikle nasılsınız? İyisinizdir umarım. Aslında çok basit bir yöntemle geldim. Çok uzun bir süre sürmeyecek. YouTube AdSense hesabında ne gibi sorunlarla karşılaştık? Yani nasıl bir aşamayı izledik? Çok basit bir yöntemle anlatacağım. İzleyip siz de çok basit bir yöntemle yapabilirsiniz. Ben dört ay boyunca uğraştım sırf bu işlemi yapabilmek için. Yani çok basit bir yöntemmiş. O yüzden sizlere direkt anlatıma geçiyorum. YouTube'un ilk aşamasını biliyorsunuzdur. Belli bir abone sayısı, belli bir şey istiyor. Onu geçtiğinizi varsayıyoruz. İkinci aşaması olan AdSense'e kaydolun aşaması. Orada çok fazla hata alıyoruz. Yani genelde mevcut bir hesabınız var hatası veriyor. Mevcut bir hesabınız var hatasında yapmanız gereken aslında çok basit bir yöntemmiş. Ya ben dört ay boyunca uğraştım, yapamadım. Sonra çok basit bir yöntemle e, girip yaptım. Öncelikle yapmanız gerekenler I P adresi. Telefonlarda I P adresi oluyor. I P adresi farklı bir telefon bulmanız lazım. Ya farklı bir telefon derken ya kendi mesela internetiniz, mobil veriniz farklı bir I P adresine bağlı. Kendi Wi-Fi'niz farklı bir I P adresine bağlı. O yüzden daha önce bir YouTube hesabı veya bir şey hesabı kurmamış birisinin hesabını girmeniz lazım. O da ben ailemden birinin, babamın veya annemin birinin hesabına, yani telefonunu aldım. Mobil verisini açtım. Normal mobil veriyi açıp kendi adıma bir tane Gmail hesabı oluşturdum. Sadece Gmail hesabı. AdSense hesabı falan filan değil. Sadece Gmail adında bir hesap oluşturdum. Kendi numaramı yazmadım. Normalde yazabiliyorum. Yani ben yazdım ama siz yazmayın, deneyin. Veya yazın deneyin. Olmazsa kendi numaranızı yazmadan da deneyebilirsiniz. Böyle bir hesap oluşturmanız lazım. Ben mesela kanalımın adı TeknoTime dokuz. İsmine de TeknoTime dokuz yazdım. Mesela numaraya kendi numaramı falan yazdım. Ama sadece o telefondan mobil veri de açık bir şekilde oldu. Annem mesela babamın telefonuna sadece mobil veri üzerinden açık Gmail hesabı oluşturdum. Sonra YouTube'u indirdim oraya. YouTube indirdikten sonra YouTube'da da aynı şekilde benim kendi hesabımı girdim. Kanalın olduğu hesabı. Kanalın olduğu hesabı girip orada direkt ilişkilendirme, zaten hata alıyorsunuz sürekli. iki, üç, dört günde, iki haftada bir hata veriyor. Orada ikinci şeyde ilişkilendirmeyi düzenleye tıklıyorsunuz. Size soruyor işte mevcut bir hesabınız var mı vesaire vesaire işte gibisinden. Ya yok mu falan filan. Mevcut bir hesabım yok diyorsunuz. Mevcut bir hesabımız yok AdSense adına. Daha önce oluşturmuşsunuzdur. Ben belki yirmi tane Gmail'den hesap oluşturdum. O yüzden mevcut bir hesabım yok dedim. Ondan sonra bu yeni kurduğunuz, o telefonda kurduğunuz, sadece Gmail kurduğunuz hesaba giriyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Gönderiyor şeye.
Direkt zaten o devam ediyor'a dönüşüyor gönder dediğiniz zaman. Burada yapmanız gereken sadece iki gün üç gün beklemek. Yani iki gün üç gün bekledikten sonra direkt otomatikmen o aşamaya geçmiş oluyorsunuz. Ya bu YouTube'da o kadar saçma video gördüm. Ya böyle saçma saçma içerik üretip yok YouTube Team'e yaz, yok şuraya yaz, buraya yaz, şunu yapsın, bunu yapsın. Kimisi diyor çok uzak bir yerde akrabanızın bir hesabını açın falan filan. Ya o kadar saçma şeyler söylüyorlar ki ya kimisi para talep ediyor, biz açtırmak için para istiyoruz falan filan. Ya yapmanız gereken çok basit bir yöntem. Kendiniz de yapabilirsiniz. Yine takıldığınız yer olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Alttan yazabilirsiniz. Instagram hesabından yazabilirsiniz. Genelde hemen dönüş sağlıyorum. Ya bu, bu şekilde hallettik. Siz de halledebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.